Gerçekten birbirinden harika ödüller var. Sizlerden ricam popülerliklerinizi harcamayın arkadaşlar. Bu etkinlik başladığı zaman arkadaşlar popülerliklerinizi bana gönderirsiniz. Allah razı olsun. Destek verenden de vermeyenden de Allah razı olsun kardeşlerim. 10 numara ödüller var. Kamerayı aşağı aldım arkadaşlar. Birbirinden harika ödüller veriliyor. Burada seviye ödülleri var arkadaşlar. 10 numara bir tane şöyle arka plan veriyor. İsim kartı veriyor. Emoji veriyor. Helikopter veriyor falan filan. Ama önemli olan arkadaşlar şurada yıllık ödül var. Özel bir ünvan veriyor. Özel bir çerçeve veriyor. Özel bir isim kartı veriyor. Görüyorsunuz Onur isim kartı. PUBG Mobile arkadaşlar. Bu popülerlik savaşında sıralamada olanlar arkadaşlar röportaj yapıyor ve bu PUBG Mobile'ın resmi sayfalarında yayınlanacak. Ve aşağıda görmüş olduğunuz gibi birçok ödül veriyor arkadaşlar. 11. ayın 14'ünde başlayacak arkadaşlar. 12. ayın 14'ünde bitecek. Popülerliklerinizi girerek arkadaşlar hemen altta popülerlik savaşı var. Oradan sizler de kayıt olabilirsiniz. Fazla vaktinizi almayayım arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hadi videoya geçelim. Zalimden yar olur mu? Sözünde hiç durur mu? 12 ay 4 mevsim olur mu? Ah aman aman fendiye, dağlar duman fendiye. 3 numara amcaoğlu şu bir 3 numara bir Batman setini versene bir amcaoğlu la.
Gene
3 numara.
bana mı diyor la bu?
He he sana diyorum la. Bir Batman setini ver, Batman setini ver.
Sana diyor herhalde.
Oğlum Batman seti lan nereden gelmiş de oyuna? Ben ilk defa gördüm bu seti ha. Evet. 3 numara.
Ya, ya bir gitsene.
La bir ver la, bir tur giyeyim bineyim la. Bir tur giyeyim de sen bin la. Bu da biliyor.
Ne diyor bu ya?
Bu nereden gelmiş? Nereden gelmiş la?
Kübra'ya diyor ki amcaoğlu.
Ha karı mıymış la o?
Yemin ederim çattık gene her seferinde yani. Bir sefer de doğru düzgün biri de.
3 numara karı çıktı ha.
Ama bak ben size dedim eşleşmeyi kapatalım diye.
3 numara karı çıktı ha. Amcaoğlu eşleşmeyi niye kapatıyorsunuz da benim gibi bir adam gelmiş sizi bak.
Bir de sen mi atlayacaksın ne bu? Ben doğru takip ediyorum.
Vallahi ister atla. İster atlayın ister atmayın. Ben karıyı götürüyorum ha. Vallahi karı benden geldi.
Tamam abi.
Lan ben kimle gidiyorum anasını avradını ne oluyor ya?
Gel gel anasını avradını bir şey yok hanımefendi.
Hüseyin gelsenize.
Geliyoruz geliyoruz. Seni aldı kaçırıyor.
Kübra bizi niye bıraktın Allah'ını seversen ya.
Ben ne kaçıracağım la? Ben sadece takip isteği gönderdim. Kim? Belki 3 numaralı hanımefendi.
Ben tıkladım ne bileyim.
3 numaralı hanımefendi belki beğendi. Şivemden konuşmamdan etkilendi yani. Kası mısınız işinize bak.
Ay ne münasebet ya. Ben öyle tıkladım yani hiç bakmadım bile ne bileyim ben.
Ya hadi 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 sen de erken hasından anlıyorsun. Hemen direkt tıkladın geldin benimle beraber oyun oynamaya.
Hüseyin gelsenize Samet.
Efe. Ya ben
Geldik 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 bekle.
Kanka.
Kübra elden gidiyor Samet.
oğlum elden gidiyor da bu nasıl bir adam çıktı la böyle?
Ben bir şey yapmadım amcaoğlu. Ben
Dayı ben
Kübo
istek attım.
anlamadım.
yanımdan ayrılma Kübo.
Ben istek attım karı geldi. Ben ne yapayım amcaoğlu?
Münasebet senle muhatap olan.
Kendini çok beğenmiş bir.
Seninle muhatap olan kim mi dedi? Anlamadım ben hanımefendi bir şey dedi ama bana.
Aynen öyle dedi. Seninle muhatap olan kim dedi.
Ben benden muhatap olsun demiyorum ki ben.
Yani ister muhatap olur, ister muhatap olmaz. En özgür iradesi ve de kararısıdır. Beni ilgilendiren bir durum yok yani. Ben normal PUBG oynuyorum,
Burak
Gece gece bu enerjiyi
çıkacağım.
Samet'e yakın oyna da.
nereden buldun ya?
Amcaoğlu 3 tane Red Bull içtim la.
Ya ne bileyim.
Vallahi billahi ya.
Arkadaşlar ben adaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi tanımak güzeldi. Hadi Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Ne adası la?
Cehennem bize ne?
Ben fişek almaya gidiyorum. Fişek.
La ada nerede, fişek nerede? Manyak mısın sen ya?
Amcaoğlu gelmezsen gelme, bana ne ya? Ben sizi taşımak zorunda değilim yani.
Bak. Nerede ne bot var hemen vuruyor la.
Ben şuna. Amcaoğlu ben bu oyunda her şeyi biliyorum. Her bir şeyi biliyorum yani. Benlik sıkıntı yok yani.
O da yeni başlamış öyle ay.
Hanımefendi uykunuz gelmiş.
Vallahi bence de yeni başlamış.
Ağzınız yırtılacak. Gidin yatın isterseniz.
Ay evet yani şurada uyumadan önce bir el atayım dedim. O da senin gibi bir dingile denk geldim çok şükür.
Valla dingil diye dalga geçmezseniz sevinirim. Bilirim ki dingil aracın en önemli parçasıdır.
Neyse bir işe yarıyor mu?
Ağızda laf yapıyor la.
Ben gidiyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
Aa,
Ben adada 4 tane işaret fişengini alacağım. Gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gemi de var.
O da öyle.
ne adası la?
Ne adası la?
Amcaoğlu bak şu karşıda ada var ya, bak şurada Kamiski'nin karşı köşesindeki ada var ya ada.
Adam.
Bak gördünüz mü? O
He.
Tamam.
adada 4 tane drop çıkıyor amcaoğlu.
Gördük.
Hadi görüşürüz.
Kübra gel.
Bekle la bekle, ben de geliyorum.
Lan bizi de al la, bizi de al la.
Bekle bekle.
Yo yo gelmeyin amcaoğlu ya.
Bekle bekle. La bekle la bekle bekle.
Lan adam ezdi beni.
Oha! Oğlum bir de ezdi be.
Nerede o?
Ne oldu lan?
Lan bir ses geldi, ezildim.
Adam nerede?
Başka bir şey yok.
Amcaoğlu adam.
Abi 4 tane ezdi seni. Manyak mısınız ya? Adam seni ezdi.
Lan
Bunda bir şey var. Vallahi var.
hanımefendi ben ezmedim. Adam geldi hanımefendi.
Ya adam nasıl
Lan buggy ezdi benim.
Bak burada suyun
geldi?
Buggy ezdi beni.
içinde adam var.
Baki nerede oğlum?
Bak vurdum ben, gördün mü?
Ha.
Bak gidin gidin, adamlar geliyor.
Abi siz ne yapıyorsunuz? Ne işi var burada? Bunu kim koydu lan buraya? 4 numaranın işleri.
Ben gidiyorum. Geliyor musunuz? Bak gelen varsa gelsin.
Dur bekle bekle, onları da al bekle.
Geliyoruz dur.
Ben öyle fasulyesine oynamam ha.
Valla gelen varsa gelsin. Yoksa ben gidiyorum.
Kübo gel Kübo gel.
Valla 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3.
Abi Erangel'dayız. Erangel'dayız. Böyle nasıl geçecek bu oyun? Ne yapacağız adada ya?
Drop alacağız, drop.
Vallahi bilmiyoruz. Bir delinin aklına uyduk gidiyoruz işte.
Lan dursana.
Dur kız kız kaldı la.
Dur dur.
Gel bin Allah aşkına. Bir de bunu ya benim vaktimi çalıyorsunuz şu anda, biliyor musunuz?
Vallahi uğraştığımız şeye bak. Hüseyin var, size de hiçbir şey demiyorum yani.
Ay.
Ay götüm.
Hanımefendi çok yani bilemeyeceğim yani.
Lan. Ya bir delinin aklına uyduk gidiyoruz işte, drop falan diyor.
Siz üçünüz arkadaş mısınız?
Meşhur bir laf var ya.
Evet.
Aynen.
Zeynep.
Hanımefendi ne dediniz? Beğenemediniz mi dediniz? Anlamadım ben. Sizin sesiniz kesiliyor. Ne diyor? Borudan mı konuşuyorsunuz?
Ay şaka mı ya?
Vallahi arkadaşlar benden kabahat bulmayın. Ben adaya gidip işaret fişeklerini, dropları, orada 4 tane drop var. Doğduğumuz yerde ben onları çözüp gelecektim yani. Siz bindiniz benim gemime.
Ya sen nereye gidiyorsun? Biz orada ölürüz. Alan dışına mı gidiyorsun sen?
He, alan dışına gidiyorum. Beğenemedin mi?
La bu uçağa binmeden doğduğumuz yer değil mi ora?
Evet, orada drop var amcaoğlu.
Hüseyin meşhur bir laf var ya.
Allah Allah.
İnsanın başına ya meraktan geliyor ya da
Taraktan amcaoğlu.
Daraktan geliyor.
Bir dakika denizde bir şey vardı. Balık devam et.
Bak balık ne geçsin hanımefendi burada bottur. Sazan sazan. Mazot var mı arkadaşlar çantanızda?
Kübra gece gece
Bir şey sorabilirim.
Mazotunuz var mı?
yok.
Ama soracaktım ki biterse ne olacak diye.
mazot bulamadık ki.
Yüzme mi gideceğim?
Ya mazotunuz yok, bir şeyiniz yok. Bindiniz benim gemime.
Gemiye bak be civciv. La bu gemi oraya kadar gider mi?
Amcaoğlu mazot var mı?
Mazot yok, bulamadık, sen bize mazot bul demedin ki.
Yok. Yok.
Götüreceğim dedin, bindik işte.
Amcaoğlu ben kendime göre mazot topladım.
Ya mazot bitti mi şu anda? Gerçekten mi?
Hayır, benim mazotum var hanımefendi. Ben profesyonel olduğum için her şeyi tamamlıyorum yani.
E niye soruyorsun ama?
Ve bu hanımefendi ne diyor ben bir şey anlamıyorum ama.
O da senin uğursuzluğundandır işte.
La alan geldi, alan geldi. Biz daha adaya geliyoruz ya.
Amcaoğlu hızlıca bak inmeyin gemiden. Önce ben drop'u çözeyim geleyim, tamam mı? Bekleyin burada.
Lan ben inerim, sen dur dur.
Yo yo ben çözeceğim amcaoğlu, ben çözeceğim, yo yo.
Ya bir dursana.
Bak inmeyin gemiden, bak ben hemen çözüp geleceğim.
Bak drop dedi, aklıma soktu vallahi billahi, işimize bak, ne işimiz var burada ya.
Bak.
Oğlum alan dışında savaşıyoruz la.
Almayın bak, ben alacağım drop'u seriden ha. Bak bir tane şurada var, bir tane arkada var. Ben hemen şu drop'u çözeyim bir. Hızlıca.
Ulan gerçekten drop varmış ha.
Ha ben aldım. Bir de arka köşede var.
Adam da var ha.
Bir de arka köşede var.
Diyor lan.
Adam.
Adamın burada ne işi var?
Adam.
Bizden başka burada kim olabilir? Kim yaşayabilir burada?
Var var ablacığım, siz gidin ileriye bakın.
O da bizim peşimize drop'a gelmiş.
Gidin ileri öbür köşeye bakın, dropları falan çözün siz he. Burada.
Nerede kardeşim drop?
Arka köşede, arka köşede. Gidin seriden çözün gelin, tamam mı?
La adam bindi gidiyor la. La adam gidiyor adam.
Ha bekle.
Alo.
Lav.
La bizi bıraktı gitti.
Lan bu ne yapıyor?
Lan ben dedim bak.
4 numara.
Bir delinin aklına uyduk geldik buraya ya.
Senin pokuna geldik oğlum ya.
Nereye?
Nereye gidiyor bu ya? Abi gelsene geri.
Ben alana gidiyorum. Alana gidiyorum ablacığım. Ben işimi çözdüm gidiyorum yani. Ben drop'umu aldım, her şeyimi aldım.
Tamam da bizim alsana bizi de.
Canım, can torbam yok, can torbam yok.
Ay senin başlarım idrar torban mıdır, can torban mıdır? Gelsene şuraya.
Yo vallahi gelemem, yüzün yüzün.
Hüseyin.
Yapacak bir şey yok işte, meraktan geldik.
Abi kaldığımız yere baksana bir ya.
Ya bu araç bulsana.
Ya Allah belamızı vereydi de gelmeyeydik
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya.
de ya.
La, la gel la ne olur gel la.
Aracı nereden bulacağız?
La
La
Nereye?
gel la.
Samet.
Hadi la. La gel la bizi al la ne
Yo amcaoğlu gelmem ya.
Ha gel gel.
olur la.
Yo.
Abi.
Allah'ını seversen la.
Batman setini verecek. Gel hadi gel.
Ne verecek?
Aa, evet evet, Batman vereceğim gel.
Batman.
Yo geçti o iş artık.
Doğru.
İstemiyorum artık Batman setini, Batman setini.
Gel gel sana. Bak oyun bitsin araba açacağım sana gel.
Yo yo. Yo yo benim arabam her şeyim var.
Gel gel.
Hiçbir şey istemiyorum ben hanımefendi.
Helikopter açayım.
Yok helikoptere kendiniz binin, helikopteriniz varsa binin oradan helikoptere, direkt alana gelin hadi.
Tamam ne istiyorsun ne istiyorsun onu atayım.
Ben Batman setini bir kere istediydim, vermediniz.
Ya yeter ki bizi buradan al.
Abi gelsene.
Ne gelsin amcaoğlu?
La burada loot da çıkıyor ha.
He alın alın, lootlayın oraları.
Bizi buraya attı gitti.
Tamam bir şey söyleyeceğim o zaman.
Hüseyin sen loot peşinde misin?
Bir dakika
Dalga mı geçiyorsun?
4 numara. Bir şey söyle.
E kral ne yapayım, bizi attı gitti buraya. Kit yok, bir şey yok, bir şeyler çözmeye çalışıyor.
Biz ölsek bizi kaldıracak mı peki? Ölelim de kaldırsın bari bizi.
Kardeşlerim ne oluyor lan? Videoya çok kısa bir ara veriyoruz. Sizlere biraz Foxepin'den bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tamam.
PUBG Mobile UC'lerinizi ve diğer oyunların dijital paralarını arkadaşlar foxepin.com'dan çok uygun fiyata alabilirsiniz.
Allah Allah.
Sadece PUBG Mobile değil arkadaşlar, Valorant, LoL, Steam gibi birçok oyunu kendi bünyesinde barındıran bir site ve gerçekten güvenli bir site. Ayrıca de arkadaşlar piyasaya göre gerçekten çok uygun bir site. Foxepin.com'un bir de şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Her ay 100-150 kişiye Royal Pass çekilişi yapıyor. Hemen şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar çekilişler hanesi var. Foxepin.com'a gelip bu çekilişleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Fazla vaktinizi almayın. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Öpüyorum hepiniz. Cansın aslan kardeşimsin. Yüzün isterseniz
Kaldıracak
Sanmıyorum bizi kaldıracağını ama.
ya. Yo yüzün yüzün. Gelirsiniz yüzerek. Daha alana var daha o alan dibiniz.
Ya dalga mı geçiyorsun?
ya.
Hala alan diyor ya. Bizi attı gitti buraya da başımıza bela oldu ya.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen kaldırmaya gitsene. Biz burada ölelim kaldırmaya gitsen.
Yok ya niye gideyim ya?
Adam
Ya Batman seti
Ne?
var la.
verecek. Batman.
Yo yo ben hiçbir şey istemiyorum ben.
Ya abi. Abi gelsene abi.
Ay sıçtığımın yerinde bir tane binek bir şey de yok ki binelim.
Oh ben var ya ah. Vallahi ayağım karaya bastı ya, ne kadar güzel oldu ha. Oradan gemi memi çıkmıyor ha.
La abi niye böyle bir şey yaptın ya?
Ya bak. Daha dalga geçiyor bir de ha.
Hüseyin yemin ederim var ya.
Oğlum senin yüzünden.
Hep sizin yüzünüzden harbiden.
Ben ne yaptım?
Ya ne uydunuz geliyorsunuz? Ne işimiz var bizim 4 numarayla birlikte ya? Sanki
Ben size dedim ama gelmeyin bak.
Abi gel kıza rezil ettin bizi ya.
Benim aklıma uyup gelmeyin dedim ben amcaoğlu size. Siz kendiniz atladınız. Yok biz de gelelim, yok şöyle yok
bir daha var ya sizde de o
Lan diyeydin zaten öyle bir halt, ben bunun aklına uyduk geldik ya.
böyle. Ben dedim amcaoğlu
4
Bak ne dedim ben?
ben.
Bir delinin aklına uyuyoruz dedim.
numara, 4 numara.
Geldik buraya başımıza bela oldu ya.
Yok ben bu hayatı gizli yaşayanlardanım amcaoğlu.
4 numara.
Efendim.
4 numara abi. Abi.
Efendim.
Gel de kıza karşı ayıp olmasın abi ne olur.
Amcaoğlu asıl kıza karşı ayıp olsun diye ben yaptım onu.
Lütfen.
Kusura bakmayın yani. Siz onun arkadaşsınız değil mi?
Cehenneme yolum var git.
Ya arkadaşıyız da sen bize buraya kodun gittin ya.
Ya gel.
Amcaoğlu bana ne ya? Benlik bir durum yok vallahi, kusura bakmayın. Ben loot yapıyorum. Kaldırayım mı la?
Şuna bak ki oyuna gir.
Ben
Suyun içinde yüzüyoruz ya.
Evet, fazla dayanamazsınız ya.
La oğlum su mesele mi? Alanı öleceğiz lan.
Ölürsünüz. Yok birazdan ölürsünüz ya, fazla dayanamazsınız. En fazla dayanan 7 dakika dayandı orada. Bakalım siz kaç dakika dayanacaksınız.
Lazer tutuyor çocuğu.
ya
<laughs> Hala dalga geçiyor adama bak ya.
sürede tutmuş.
Ben de bundan hoşlanıyorum hanımefendi. Yani bu adaya götürüp öldürdüğüm ilk takım değilsiniz.
Ne güzel kına yak.
Ya yakıyorum zaten, her yerim kına oldu.
Mutlu olduğu şeye bak.
Her yerim kına oldu, emin olun yani.
Adam bize iyi tezgah düşürdü ha.
Allah küfür edeceğim diye zor tutuyorum kendimi.
Sıkıntı yok hanımefendi, sizin ettiğiniz küfür bana işlemez.
Bir de hanımefendi sus boş yap. Kapat sesi kapat ya.
Ben siz...
Ya o değil, o kadar güzel loot yaptık, hepsi gitti ya.
Ay sen de hala
Hüseyin mesele o değil de. Bu
He.
çıktığımda sizi klandan atacağım. Ben de sizi sileceğim ama bir daha sizle oynamayacağım. Ne işiniz var burada benim? Allah'ım ya.
La bizde ne alıp veremediğin var?
Kübra. Kübra. Zevk almaya bakacaksın.
Beni neye uyuyor?
Kız dur dur.
Evet.
Otomatiği bir bastım. Otomatiği bir bastım. Sigaramı yaktım. Sigaramı içiyorum. Mis.
Vay be, doğru söyle.
Kına yaksın 4 numara. Kına yak kına.
Bak ben ölüyorum. Ben ölüyorum tamam mı? Beni
Allah belanı vermesin senin.
kaldır. Rütbe kasıyorum ben kaldır.
Bedavaya gidiyoruz.
Bayıldım.
Abi hele şu yaptığı işe bak ya.
Efendim amcaoğlu ne yapmışım ben?
Ben bayıldım.
Amcaoğluna Neyse.
Ahmet.
Lan bir de rank kasıyoruz diye ben ona şey yaptım, gittik buraya suyun altında kendimi öldüreceğim diye uğraşıyorum ya.
Kübo bana doğru gel de birbirimizi kaldırırız belki gel.
Vay anasını.
Yok amcaoğlu fazla dayanamıyorsunuz ya. Fazla dayanılmıyor.
Gece mesai.
Allah'ını kız yetim gibi kaldım. Bir elim böbreğimde ciğerimde kaldı kız.
Ki söyleyeyim bak bunu oyundakilere bunu yapan bir insan gerçekten neler yapmaz ha.
Yani ben size bir şey yapmadım.
Aha.
Siz oyundakilere kim bilir neler neler yapıyorsunuz.
Testere filmi mi çekiyorsun lan? Sanki film çekiyor burada, testere filmi.
Abi ben vallahi bir şey demek istemiyorum da.
Sabır ya Rabbim ya.
Şimdi kaldıracaksın bizi tamam mı? Eşek gibi. Hadi.
Eşek gibi. Az bir şey kaldıracak umudum olsa bile kaldırmayacağım. Kusura bakmayın.
Kardeş yapma gözünü seveyim, kaldır bizi bir ya.
Vallahi hanımefendi eşek gibi o lobiye döneceksiniz. Kusura bakmayın ama. Ya amcaoğlu.
Abi dünyanın en güzel, bir dakika ama bir şey söyleyeceğim. Kötü amaçla söylemedim. Dünyanın en güzel gözleri eşekte vardır ya, o yüzden.
Aynen doğru söylüyorsunuz hanımefendi. Siz de eşek gibi konuşuyorsunuz.
Oo.
<laughs>
Değil mi? Alınmadınız değil mi?
Hadi ya.
Please recall me.
Yo.
Ne?
Keşke eşek kadar güzel olsan zaten.
Yap.
Hadi. <laughs>
<laughs> Yap bir güzellik be.
Ya kaldırma kapanacak kardeş hadi.
Hadi be.
Yok yok kaldıracak.
Amcaoğlu gidiyorum işte. Umarım kaldırırım yani. Bakalım bir.
Ya kıyıdan kıyıdan nereye gidiyorsun?
Kaldırmayı.
Dikine gitsene üstüne.
Amcaoğlu işte dikiliyorum işte.
Daha 500 metre var oraya.
Böyle gidiyorum amcaoğlu.
Az bir şey sağa yap.
Sağ biliyor musun? Sağ, right.
Biliyorum biliyorum. Ha ben sizi kaldıramayacağım gibi. Zaman yetmeyecek gibi, haberiniz olsun.
Yeter yeter.
Ya yeter yeter hadi bas. Sen nerelisin lan?
Ben Ankara'nın Polatlı ilçesindenim amcaoğlu.
Maşallah.
Polatlı nereymiş?
Kral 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 memlekete bak. Bizi kaldırırsın şimdi sen bir de. Bak bak motora binişe falan bak.
Ay var ya, oy Hüseyin var ya.
Ya sizi kaldıracağımı mı düşünüyorsunuz?
Allah.
Yok ben kaldırmayacağım sizi.
Kaldır şuradan hadi.
Lütfen.
Ya gözünü seveyim kaldır hadi dibine kadar geldin ya.
Yok kaldırmayacağım ben sizi amcaoğlu. Ben loot yapıyorum.
Abi ben
Ya bak süre bitiyor süre.
4.
ya. Valla ben
Umurumda mı?
Çıkma Kübra kaldıracak kaldırır kaldır. Hadi gözünü seveyim kaldır ya.
Kübra özür dilesin kaldırayım.
Baba kıza rezil etme bizi hadi la.
hadi Allah'a emanet.
Tamam hadi Allah'a emanetsin, görüşürüz.
Dur ki bu
Kübra çıkma gözünü seveyim.
Özür dilese kaldırırım ben.
Ben vallahi
Hala bir şansım var bilmiyorum.
abi ben niye lan ben ne yaptım?
O
Ben niye özür diliyorum?
Ne bileyim.
abi rank kasıyoruz abi.
Oğlum valla sana çok acıdım, kaldıracağım la.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Allah ne tuttun sen muradını versin abi.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Onu kaldır bizi kaldırma tamam mı?
Tamam sen gelme.
Hadi.
Tamam.
Tamam ben gelmeyeceğim.
Hadi sen gelme bak.
I'm recalling a teammate.
Tamam sadece seni kaldırıyorum la.
Tamam.
Kaç numaraydı o? Abi kaldır gözünü seveyim diye. Sadece sen gel.
Thanks.
Bir numarayım, bir numarayım. Her zaman bir numarayım.
Gel amcaoğlu.
Haydi.
Lan o da geliyor.
Ay
Geliyorum, geliyorum.
öldüreceğim yemin ederim.
He, ne oldu lan? Ne oldu he?
Bir dakika şimdi. Dur dur bekleyin. Nerede o?
Alanın içine gir de ondan sonra konuş.
Kuş gibi kaldırdı kuş kuş. Kuş seni kuş.
Ama kaldırdım değil mi? Kaldırdım amcaoğlu sizi ha.
Kuş. Kralsın. Vallahi şaka maka.
Zaten başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi. Bir de övünüyor ya kaldırdım diye.
Amcaoğlu. Ama bir tane arkadaş vardı ya, çok ileri görüşlü bir arkadaş. İnsanın başına ne gelirse ya meraktan ya taraktan dedi ya.
Aynen dedik.
Sonra ne oldu? Paşa paşa da özür diledi. Ay Samet ya.
Kızım ben seni düşündüğüm için rank kasmıyor musun sen? Her şey senin için ya.
Sıkıntı yok ya, sıkıntı yok.
Hüseyin görüyor musun? Hüseyin sen ne yapıyordun bu sırada?
Ben ne dedim? Bak bak ben ne dedim? Uyduk bir delinin aklına gidiyoruz dedim. Bile bile. Gittik öldük yapacak bir şey yok.
La git senin yüzünden yaptık hep bunu.
Gelmeydiniz amcaoğlu.
Tamam kardeş inkar etmiyorum ben.
Bak ben kimse
Zaten benim bokum oldu o iş.
Abi zaten
bana kabahat bulamazsınız. Ben kimseyi zorla çağırmadım. Kimseyi zorla arabama da bindirmedim.
droplar da açılmıyordu zaten. Fake droptu onlar da.
Ben açtım drop'u.
Lan.
Ben açtım.
Çok açtın. Sen ne açtın gittin direkt bindin gemiye gittin.
Ben araba kartı aldım o droplardan. Silah falan vermiyor ki, araba kartı veriyor.
Hala araba diyor ya, kart diyor ya.
Araç kartı veriyor o droplar.
Vallahi
Bak hala araç.
Ya tamam.
yine sınav geldi ya.
Lan sen yetmedi mi senin dalga geçtiğin ya?
Amcaoğlu ben ne dalga geçeceğim sizde ya. Baba adamlar burada ne araba bırakmıştı, Allah çarpsın ha. Güzel arabaymış ha.
Hala araba diyor. <clears throat> Bak bizi yine bırakmış bizi gitmiş ha.
Vallahi billahi.
Ya amcaoğlu ben sizi ne yapayım? Ben sizi taşıyayım mı ya?
La bırakıp gitsin zaten ya.
Bir şey söyleyeceğim.
La git git.
İnşallah ölür de biz de onu kaldırmayız.
<laughs> Aynen öyle. Tek duamı biliyor musun ki bu?
Kaldırma bitti zaten. O bitti o iş.
Valla bu karının duası tutacak gibi içime çok işledi yemin ediyorum. Öyle bir işten söyledi ki ben gideyim bu takımı alayım
Onun duası
Hı?
geleyim.
Ha, kaba karı ne ay?
çok büyüktür ha.
Karı nedir? Kaba.
Hanımefendi özür dilerim. Yani güzel olmadığınızı söylediniz ya, ondan sizi yürümek hiç işimden gelmiyor. Eşek meşek dediniz. Keşke eşek kadar güzel olsam dediniz.
Sana dedim güzel olsan dedim keşke. Ben bir kere dünya güzeliyim. Kendime öyle bir şey söyleyeyim.
Dünya güzeli misin?
Evet. Yarışmalara katılacağım.
Allah Allah.
Bak bak.
Az da biz geçelim olmaz mı Hüseyin?
La kardeş bu
Arabaya bak.
Yok var.
Kimin arabasını çaldın lan sen?
araç kartı diyordu.
Araç kartı aldım işte.
Araç kartı falan diyordu. Bunun altında bir şey var ha.
Gel gel.
Baksana.
3 numara gel bin.
La, kimin arabasını çaldı la bu?
Ben seni almaya geldim. Merak ettim lan, o karı dünya güzellik yarışmalarına falan katılacaksa. Benim kendi arabamla bu
Bekle.
Hesap falan mı çaldı ki la bu?
parasını verip aldığım bir arabala.
Kübra arabaya bak arabaya.
Hani?
Hesap mı çaldı? Ne yaptı? Birinin arabasını mı çaldı? Bu ne ya? Yeşilli meşilli bir şey.
Yo benim kendi arabam bu.
Bu ne lan? Ben Tofaş'a bilmem be.
Tofaş mı?
Bu ne öyle? Ben bunu zaten
Hanımefendi
Gelin alana gidek, gelin gelin.
gel sen bin.
hayatta
Alana gidek gelin.
2 numara sen gel bin.
ya
O bana binmeyecekmiş bu arabaya.
ne malum bizim ne ya,
Hüseyin Bintoş.
Ben anlamıyorum bu karı ne diyor?
Kübra sesin gidiyor.
Kardeş. Arabaya bak kardeş. Lan ne yaptı bu? Bir yere değdi, dokundu, bir şeyler mi yaptı? Anahtar mı aldı? Bir şey yaptı ama.
Amcaoğlu o drop'tan ben araç kartı aldım bununla.
Öyle bir şey mi var lan?
abi zaten yok yani.
La dalga geçiyor oğlum ya.
Vallahi bak bu araba
Kübra sesin gelmiyor.
Bak orada da araba var.
git beni ona bırak ya. Ben bu arabaya
Anladım.
Oo.
Al.
Temiz.
Al sana çek buraya.
Al, adamlar sizin yüzünüzden beni vurdu anasını satayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
Saniyede toz olduk. Hep o karının var ya bedduaları tuttu ha.
Vallahi hak ettin sen. Git buradan.
Sen git buradan ha. Ulan adamlar var ya bizi bir saniyede eritti. Ama ben arabadan düşerek öldüm umarım. Adam vurmamıştır inşallah beni. Reddetti. Ulan bu da reddetti. Puh, bu da reddetti. Kardeşlerim yani bunlarla devam ettiremeyeceğiz. Olsun, intikamımı aldım anasını satayım. Keşke kaldırmayaydım lan. Oğlum bebek çok güzel söyledi abi kaldır dedi. Bak odaya almıyor beni. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz trollerin devamını istiyorsanız <laughs> kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşın dediği gibi insanın başına ne gelirse ya meraktan ya saçımızı taradığımız taraktan gelirmiş. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Evet Ali'cim seni dinliyoruz. Abi oyuna gir, abi oyuna gir, kurban olayım oyuna gir. Ne var lan dedim. Ali ne var? Ne var?
Şimdi canım abicim hani yeni araba geldi ya.
Ha yeni araba geldi diye Ali beni sabahtan beri arıyor arkadaşlar. Abi koş. Yeni araba geldi. Abi oyuna gir. Neredesin Rohan abi? Ne var lan dedim Ali.
Hani
Abi dedi yeni araba geldi bir oyuna girsene dedi. Dedim gireyim. Hatta dedi girmişken canlı yayın aç dedi. Ulan dedim Ali dedim ne oluyoruz?
Var bu işin altında bir iş.
ya hani diyorum araba mı alsak sana?
Vay Ali parayı buldun ha. Parayı buldun ha. Helal lan.
Helal lan Ali.
Abi var kenarda. Hesapta hesapta var biraz.
Yeni araba geldi değil mi Pagani? Sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şu anda TikTok'ta yayındayız. Yayına girdik. Ali dedi ki TikTok'ta yayın aç. Abi dedi yeni gelen dedi araba Pagani dedi, bir kurcalayalım. Bir bakalım dedi Pagani'de ne var ne yok. Dedim ki Ali nasıl alacağız? Sen dedi yayını aç da hallederiz dedi. Bakalım bir arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz üzere arkadaşlar PUBG Mobile yeni bir araba geldi. Pagani. Bu arabaya şu anda bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda bakıyoruz. <laughs>
Alıcı değiliz zaten. Alıcı değiliz zaten.
Alıcı değiliz yani. Bir bakacağız.
Bakacağız. Bak.
Yani beğenirsek alacağız arkadaşlar. Şöyle ilk başta Aston Martin
Ha, tipte var.
İlanda bakmaya değer diyordu ya.
Pagani. <laughs> Şimdi burada Pagani. Pagani'de kaç? Burada nereden bakıyoruz buna? İncele ve al diyor.
Şeye bas, o para şeyi var ya, zımbırtısı.
Paraya ha o. Bu iki kişilik araba değil mi? Aynen. İkili arabaya gelmiş bu desenler.
Aynen, bir alttakine bak. Of.
Aynen. Şöyle 3 tane bir araç deseni var arkadaşlar. Bu ikili arabada. Şöyle bu da ikili değil mi? Zonda da ikili arabada.
Aynen.
Evet, bu da güzelmiş.
Bunda melodiler falan çıkıyor, güzel.
Zonda ve evet Pagani Şaheser. Şaheser ne zaman açıyoruz bilmiyoruz. Hadi hayalet gelmiş. Hayalet Ghost var. Var bizde var. Bunların hepsi eski gelen arabalar. Ghost. Mor. Abi.
Abi üçüncü sıradaki ne?
Of.
Abi. Abi bu çok iyi ya. Ghost harbiden çok iyi. Ghost harbiden çok
Lazer
Abi fena
iyi.
ışıkları böyle geçiyor ya.
yapmışlar.
Vallahi
Aynen, gerçekten çok fena yapmışlar bu sefer.
acayip fena yapmışlar. Evet. Şimdi Ali oyuna gir abi oyuna gir.
Sana yakışır bu, yakışır.
Oyuna gir. İyi, umarım yakışır. Arkadaşlar ben de diğer arabaları almayacağım. Diğer arabaları almamamın sebebini soracak olursanız ben de arkadaşlar iki kişilik arabada Bugatti'nin şaheseri var. Yani hiç gerek yok. Yani ihtiyacım yok. Aston Martin'in de şaheseri var. Bir o dörtlü neydi o arabanın ismi? Toros Dacia'ya arkadaşlar bir kaplamaya ihtiyacım vardı.
Ghost.
Yani bunu alacağız. Evet şimdi Babil Baba, Lokko Baba, Turan Baba. Evet sizi dinliyorum. Şimdi bu işin içinden nasıl çıkacağız kardeş?
Ne bileyim abi.
Beni oyuna çağırdınız. Bir de şuraya oyun, kamera yapayım şurayı. He? Dinliyorum.
Parasıyla değil mi ya? Arkanda Turan var senin.
Ulan Turan'a ne sen oyuna beni sokan sensin.
Ya
Şimdi bu arabaları nasıl alacağız?
He Ali Çağlan sensin.
biz lobideydik işte.
Hallederiz hallederiz. Yapılmayacak bir şey değil.
Böyle böyle ya görüyorsun değil mi? Para babası, baba parası değil, para babası adam.
Para babası. Evet şimdi bu arabaları almamız için şöyle bir pamuk eller cebe. <laughs> Ateşleyin bakalım bir şeyler. Nasıl çöküyorum
Evet. Babil
Babil başlat
ama?
abi senden
kanka. Büyüğümüz olarak sen başlat.
Büyüğümüz olarak sen başla.
başlayacak abi.
Oğlum ne ben geldim yani.
Öyle.
Bak şöyle yapalım. Biz bunu böyle büyükbaş hayvana girermiş gibi alalım. Nasıl fikir? <laughs>
<laughs> 10 numara.
Biz 4 kişiyiz ama.
Danaya.
Sen aldığımız zaten biz de bineceğiz. Sıkıntı yok.
He, danaya girer gibi alalım.
Bekle bekle bekle. Kahveden 3 kişi daha bulayım ben.
Dur dur.
Kahveden 3 kişi daha bulayım.
Ya 4 kişi keseriz biz bu kurbanı. <laughs> Danaya girer gibi biz bu arabaları çıkaralım. Bak zaten siz hep benim yanımda oynuyorsunuz. Ben yokken oyuna girmiyorsunuz. Tamam bu arabayı benim hesabıma çıkaralım.
Allah Allah.
Niye?
Vay be.
Tamam mı? Ben bineyim arabaya, siz de yanımda binersiniz. Zaten bizim arabaları Babil sürüyor. Nasıl fikir?
He doğru.
He?
Yani.
Hadi.
O zaman parayı Babil abi açacak.
Evet.
İşte diyorum ya Babil, büyüğümüz olarak bir açılış yap. Devamı gelir.
Bak. Bak.
Olur olur. Siz hatta Size de şey yapın. Hepsini bana atın. Tamam mı? Ben hesap numaramı veririm.
Tamam.
Ben hallederim. Ama siz söylemeyin ne kadar verdiğinizi biliyor musun?
Ya bak.
Sürpriz olsun.
Bak şimdi. Tamam abi sen kaç para ateş? Turan sen kaç para ateşliyorsun amcaoğlu bak. Vallahi stres yaptım bak. Bir tane UC'm var. Pagani'yi açmaya çalışıyoruz.
Abi Tuncay abim başlasın.
Baba ben aynen.
He.
Büyük o.
Başla Tuncay ya, büyümüşsün söyle.
Tamam hadi açık artırma gibi olsun lan.
Stres yaptım lan. He, Ali açık arttırma gibi
Söyle.
Hadi benden bir 400 çalışır.
olsun. 400 ne? <laughs> 400 dolar.
O. Abi ben Türkiye'deyim. Ben Türkiye'deyim. Turan ne derse sen onu oradan anla.
He doğru. Yok abi sizden bir iş çıkmayacak. Turan sen kaç para?
Kanka ben 500 yollarım ya. 500 hallederim ben.
Turan abi euro mu? Euro mu?
500 ne euro mu? Sen Avrupa'da yaşıyorsun, euro mu?
Duydunuz mu? Ne eurosu la? TL TL.
Ulan Avrupa'da yaşıyor adam 500 TL yollayayım diyor.
Ula bir de Avrupa'da.
Oğlum sen 500 gönderiyorsun, bu 400 Ali sen ne kadar göndereceksin?
Abi 49 lira 80 kuruş göndereyim ben. Kesintisiyle net elinde olur.
<laughs> Bankanın kesintisiyle mi? Havale ücretiyle. <laughs>
Kesintisiyle net elinde.
Arkadaşlar beni soktular oyuna. Bak beni soktular oyuna. Abi kurban olayım gel, yeni Pagani gelmiş. Yeni Pagani gelmiş. Ulan hiç kimse sormuyor. Roha param var mı? Yani bu arabayı açabileceğim hemen gelmiş. Hemen gel al. Nasıl alacağız? Bir böbreği zaten geçen şeyde Aston Martin'de sattıydık. Neyse sıkıntı yok.
Tamam ikincisi var işte.
Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Problem yok. Ben bunların böyle böyle hareketler yapacağına çok inanıyordum. Çok emindim yani. Beni böyle yarı yolda bırakacaklarına. Ben önceden hazırlıklı geldim arkadaşlar. <laughs> Burada bir durduruyor.
Eyvah eyvah.
Tabii canım ben hazırlıklıyım yani önceden. Ya ben sizin ipinizle kuyuya mı inerim la? He? Evet ben bir geliyorum hemen.
Hele bir de Ali.
Arkadaşlar ben bunlardan önce bunlara güvenmediydim arkadaşlar. Fox App'de 9500 lira bir bakiye yüklemiştim. Görmüş olduğunuz gibi. Ortalama bir 40.000 falan bir UC yapıyor arkadaşlar. Hemen Fox App'inden gidelim, UC'mizi alalım. UC'miz yüklensin. Gelelim şu yeni arabaya çat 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 basalım. Bu arada arkadaşlar Fox App'in piyasada böyle PUBG Mobile UC'nizi alabileceğiniz en uygun sitelerden birisi ve en güvenli sitelerden biri. Zaten Fox App'in bizim sponsorumuz. Videolarımız altında yazıyor, sağında yazıyor, üstünde yazıyor, açıklamada her yerde yazıyor arkadaşlar. Hemen girelim Fox App'inden bir UC'mizi alalım. PUBG Mobile'e girdik arkadaşlar. Şurada ID yüklemeye giriyoruz. Tamam, görmüş olduğunuz gibi 9500 lira bir bakiyemiz var. Buradan 40.500 UC'ye alıyoruz. Bak şu anda saat kaç arkadaşlar? Hemen bakalım. Saat 06.44 arkadaşlar. Ha 06.44 görünüyor evet. Sizde biraz ileri olabilir. Sepete ekledim. Hemen ID'mi yazıyorum. 55 46 24 88 26. Okey diyorum. Sepete ekle diyorum. Burada sepetime git diyorum. Hemen burada siparişi tamamla. Fox App'in cüzdanımla ödemek istiyorum. Bakiyemle öde. Bakiye ile öde. Şu anda siparişimizi verdik arkadaşlar. 06.46 arkadaşlar. Bakalım Fox App'in ne kadar sürede yükleyecek bizim bakiyemizi. Hemen tekrardan şöyle oyuna girelim. 46 geçe. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. TC göründü. Gelsin ya bizim TC'mize bizi ne yapacaklar? Evet arkadaşlar.
Abi.
8100 UC şu anda geldi.
Abi.
Efendim.
Ya sen aldın mı?
Evet.
Abi bizde biraz daha fazla çıkıyordu. Ben 89 liraya kadar çıktım.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz yüklemeyi bak. 16.200 UC daha yüklendi. Şu anda 46. Ortalama bir dakika falan oldu. 40.501 UC arkadaşlar. Zaten bizim bir UC'miz vardı. Görmüş olduğunuz gibi ortalama bir dakika içinde arkadaşlar Foxapp'in hemen UC'yi yükledi. Bu arada arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmına koyacağım Foxapp'in linkini. Gidip oradan arkadaşlar alışverişinizi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir de PUBG Mobile'de yükle kazan gibi bir olay var. Hemen şurada özel tekliflere giriyorsunuz. Satın alma hediyesi. Bakın buradan şu anda 30. sıraya kadar geldik. Şuradan bir 900 UC'mizi alalım. Şuradan bir tane daha sandık verdi bize. Bu sandıkları açacağız. Bu sandıkların içerisinden de arkadaşlar bize şey verecek.
O toptan açarsın. Bir 6000 UC de oradan gelir sana.
Allah Allah. Bence 6000'den daha fazla gelecek buradan UC. Yani iki tane 51.000
Yo
Akıyor bu.
Abi genelde
sandıklardan diyorum sandıklardan.
vallahi akıyor bu. 51.000 UC oldu burada. Şuradan üçünü de açıyorum. Kaç verecek? Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 40.000 UC yükledim.
6000 UC de oradan verdi.
58.000 UC oldu. Ne 6.000 UC? 58.000 UC'miz oldu şu anda. Evet. Şimdi gelelim. Baba zaten bizim önceki neydi Aston Martin etkinliğinde bize 420 tane para vardı. Şu anda bir de şu kameramı hemen şuraya alayım bir.
o iyiymiş.
Evet bak kameramı şuraya alıyorum. Sol tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar 2400 UC'yi harcadığımız zaman 100 para. 9000 UC'yi harcadığımız zaman 275 para. 18000 UC'yi harcadığımız zaman 375 para. 36000 UC harcadığımız zaman 750 para veriyor. Yani buradan her türlü 40.000 UC harcadığımız zaman arkadaşlar bir kart parası daha kazanıyoruz. Yani bir tane arabayı bedavaya alıyoruz. Bu da bilginiz olsun. Bu arada Foxapp'in böyle hızlıdan seriden yüklediğin için de teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir şey mi yapalım? Bunun direkt biz bunu 60 UC 60 UC mi basabiliyoruz abi? Aynen 60 UC 60 UC basabiliyoruz. Çünkü sandık açmıyoruz.
Kanka o, aynen. İlki 60.
Çünkü sandık açmıyoruz. Temkinli hızdan.
Oo.
İlk